Merhaba arkadaşlar, ben Stain Age of Empires Mobile'in yine bir paket satış <laughs> bölümünden sizlere merhabalar. Hocam, ben Age of Empires Mobile tarihinde daha böyle bir paketler görmedim. Yemin ediyorum size. Hocam indirim paketleri de 1000 liralara mı düşen, 400 liralara mı düşen, 50 kafalar mı dersiniz? Ne bileyim, sarı gemler mi dersiniz? İnanamıyorum. Ben 24.000 doğru parası dayanamadık, yükledik hocam. Şimdi sizlerle beraber paketleri inceleyeceğiz. Hocam böyle sona doğru geliyorsunuz. 1359'a bende sarı bir tane kupon vardı. Bazılarında 400 liralık var, bazılarında daha şey. Hocam 50 kafa. Şuradaki şey de yüklenip buraya gidiyor. Buradan da ekstrasında %3, %12, 30 ve 55 ihtimallerle kafalar ve içerisinde tekrardan indirim kuponlarının bulunduğu şeyler var. Hocam üçlü gemler. Of. Of yani çok fena. Şimdi ben bunlardan bir tanesi tabii ki sizler için satın alacağım. Sıktım şu anda. Bizim buradaki kuponlarımız da burada gösteriyor arkadaşlar. Şimdi ben 50 tane kafaya direkt hocam izninizle doruk parası 2999 doruk parasını vallahi hocam çok iyi. Çat diye yapıştırdım. 10 milyondan 100 milyon kaynak. Evet arkadaşlar, VioraGame açıklama bölümündeki VioraGame sitesine oradan linkine tıklarsanız burada Age of Empires Mobile bölümüne, daha sonrasında doruk parası yani token bölümüne tıklıyorsunuz. Burada 99 doruk parasından 9999 doruk parasına kadar iki kat alabiliyorsunuz. Yani 10.000 doruk parası aldıysanız 10.000 daha hesabınıza geliyor ve 3049 TL'ye kadar indi. İnanılmaz bir indirimle indi. Buradan açıklama kısmındaki linkten tıklayarak siteye gelip alımlarınızı yapabilirsiniz. Sepete ekle dedikten sonra vali oyuncu ID'nizi giriyorsunuz. Daha sonrasında server, mesela benimki 22 22 yazdınız buraya. Sepete ekle derseniz direkt satın alım sayfasına oradan gidebilirsiniz. Sepete ekle dedikten sonra gerçi mesela ben ID giriyorum. Sepete ekle dediğim zaman böyle sepete git de diyebilirsiniz. Alışverişe devam et derseniz o sepete eklenir, devam edersiniz. Bu şekilde satın alımınızı yapabilirsiniz. Burada 50 tane 500 puanlık VIP, 50 tane 50K imparatorluk parası. Burada balonumuz patladı. Çat diye hocam tabii endan diye çıktı. Allah seni kahretsin. Şimdi bunu aldık. Burada kuponumuz kalmadı. Ne yapacağız bu taktikte? Hocam şeyden kupon gelene kadar oraya tıklayacağız. En iyi kuponlar geldiği zaman bunu alacağız. Ben buna hayatta 9999 dolar parası vermem. Geldik burada mor. Hocam şimdi 15 saat 50 tane araştırma hızlandır. Beni var ya nerelere götürür biliyor musun? 6 tane sarı gem. Seçmeli, seçmeli, seçmeli.
Hocam bu çok mantıklı ama araştırma da çok mantıklı. Bu arada ikisini de ben alacağım. İkisini de ben alacağım. Doruk parası tıklayıp çat parasını aldım burada. 25.000 doruk parası da aldık. Burada balonumuz bir de kafa ver be. Allah seni kahretsin. Buradan bunu da aldık. Geldik şimdi. 3 günlükten 10 tane. Mor gem. Allah'ım gemleri alamıyorum, çıldıracağım. Neden gem almıyorum? Alacağım ama gemi de alacağım. Kaç tane? Oo, gemi de alacağım. 20, aha 20 tane de kafa var. Hocam. Sabah 4. Paketleri bekledim ve gerçekten beklediğimin çok üstüne bir paket sistemi çıktı. Hocam ben hepsini alacağım. Ama abi balina adam, para yatıran adam hepsini bu arada alabilir ya. Ciddi söylüyorum, böyle aptal bir paket diyemeyeceğim paketler var. Paket alıyorsun, bir daha indirim veriyor. Burada gemleri ben tekrardan alacağım ama size şöyle söyleyeyim. Abi hepsi işe yarıyor. Yani şu an ben normalde mantıklı satın alım diye bir video çekecektim. Fakat hepsi çok mantıklı. Hocam burada gem var ve seçmeli. Hocam burada 20 tane kafa var. Biz bunun tanesini kaçtan alıyorduk hocam? 110 liralardan falan alıyorduk. Burada 24 saatlik araştırma hızlandılar. Doğru şeyler, imparatorluk paraları zaten gırla. Ben hepsini alacağım için bu sıralamanın hocam şu an değil ama kuponlar geldikçe siz de öyle yaparsanız mantıklı olur. Araştırmalara abanacağım için ekstrasında. Ulan vali bitti be. Neyse diğer valiye. Şurada hocam bir daha doğru parasıyla 1999'a bunu aldım. Bu yenileniyor. Bu biraz pahalı geldi. Aşağı indik, 459'luklar var burada. Yine kafa var. Yine dayanamayıp kafa alıyorum. Kafalarım biriksin. İlerideki kahramanlar için önemli. Balonumuz patlıyor. Kafa ver. Allah seni kahretsin. Şurada indik aşağı doğru. Fakir fukara olduk artık hocam. Bir şey kalmadı. Burada geldik. Yine kafa var mı? Bu bölümde kafa yok. Bu bölümde 134 liraya düşüyor. Burada TP puan falan var. Gerek yok. Burada araştırmanızı. Burada da gemin şerefine gem alınır hocam. Abartmayalım. Buraya geldik, araştırma hızlandır. Rastgele gem var. Çok riskli rastgele gem. Buradan gelir ben. Zaten 46 liralık paketlere inmişiz hocam. Çat diye bunu aldım. Balonumuz tekrar patlıyor. Bu balon var ya. Burada 46 lira 4 tane hocam ya. 46 lira 4 tane gem al. Böyle bir sandık. Hocam gerçekten Age of Empires Mobile beni şaşırttı. Para kalmadı bunlarda yine de.
Para kalmadı bunlarda. Bunlar bizim önümüze sattı. Zaten sanki ürün mü satıyor hocam? Bedavadan paket satıyor. Böyle paketler bölümünde aha biraz pahalı geldi bana ya. Bu dandik bir indirim gibi geldi bana. Ama olsun, sarılar için. Sarılar için alıyorum hocam. Zaten kuponlar gelecek, daha var henüz elimizde. Bir balon daha patladı. Kafa ver. Yine vermedi. Vermiyor yani. Kafa vermiyor hocam. Evet, şimdi ben tabii bu videodan sonra buraya da ekleme burası, bilginiz olsun. Bir kupon daha yaptım. O da işte 1300'e değil de 2300'e düştü. Çok kolay kolay sarısı düşmüyor zaten. Ondan dolayı buradan da hocam gelip öncelikle 100 askerlerimi hızlı geliştirmem lazım. Daha sonrasında sarı gemleri alacağım bundan sonrasında. Aciliyet olaraktan şunu hocam doruk parasıyla kupon kullanarak alıyorum 4999'a. Bayağı da bir hocam VIP puanı, ben VIP 10 olacağım herhalde artık. Şurada yine çıkmadı. Hocam çıkmadı. Bakalım başka birkaç bilet daha çıktı bana. Ha, onlar buraya entegre olmamış. Tamam. Şimdi bu şekilde yaptık. Yükleme bonusu da zaten festival İmparatorluk yükleme bonusundan da bayrağı da aldık ekstrasında. 50 tane efsane parşömen de geldi buradan. 24 saatlik global hızlandırma. Hocam şurada 225, şu 350-500'lere kadar çıkabilsem çok iyi. En azından imparatorluk parası da kalır. İmparatorluk parası da çark çevirme falan yaparız. O da güzel olur. Şimdi bunu aldık. Geldik. Burada bizim gemi tasarımımız çok şükür arkadaşlar. Gemi tasarımları akik de geldi. 3000 akik ama akik sonuçta. Burada bunu aldık. Ücretsiz aldıktan sonra takas mağazamızda burada 3000 olarak görebilirsiniz. Takas mağazasına diğerlerini eklememişler hocam. Sadece bunu eklemişler. O diğerlerini diğerine entegre ettiler herhalde. 20.000 imparatorluk parasına da bunu alıyorum. Burada kalsın. Diğerlerini zamanla satın alımlarını ona göre yapacağız. Onu da ayrı bir videoda almak istersem çekeriz. Çok alasım yok. Evet, gemi tasarımı bence gayet güzel. Fakat biraz benim bütçeme tuzlu geliyor hocam. Burada da gördüğünüz gibi teçhizat paketi var. 8 tanesi 46 aslında bir şey değil ama ben çok almaktan yana değilim bu tür paketleri. Burada bizim 46'lık normaller geldi. Zaten bunları geç. Bunları direkt geç hocam. Şurada festival bölümündekilere bakıyoruz. 1000 imparatorluk parasına direkt bunu alıyoruz. 2000 imparatorluk parasına burayı alıyoruz. Bunlar imparatorluk parası çekiyor bizden. 3'e aldık. 5'e kafa geldi. 8000 imparatorluk parasına 2 tane. Ve bitti. Bu şekilde sonrasında 46 liradan başlıyor. Ben 46 liradan kafayı aldım. Daha sonrasında 87 liradan bir kafa daha aldım. Sonrası yine kafadan devam ediyor. Durdum. Ben burada durdum. Şurada 929 liraya 15 tane kafa 200 tane teknik puan veriyor. 10.000 imparatorluk parası. Hocam neler diyorsun? Neler diyorsun? 459 liraya burada görmüş olduğunuz 6 tanesi toplamda seçmeli. 4 tanesi de normal rastgele çıkacak gemler var. Hocam ilk defa ben bu oyunun yükleme bonusuyla bunun bir kere de getirdiğini gördüm. Yani bu yükleme bonusuyla bunları. Hocam şuraya kadar geldik.
Yükleme bonusu konusunda mükemmel. Şimdi ben bunları alırsam ben bayağı gideceğim büyük ihtimalle. Ben bunları alırsam hocam yürüyüş temalarını falan neredeyse aldık zaten birkaç tanesini. Biz ileri doğru gideriz hocam. Bak şu sırayı da al. Ben de kaç tane kafa oldu hocam? Bende bile bu kadar kafa olduysa harbi satın alan adam Allah bilir nerelere gider. Al hocam, topla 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 topla. Bunlar lazım. Buraya geleceğiz. Bunu alacağız. Şurada sarı gemler var. Bu bölüme ulaşmaya çalışacağım. 500 bin ama bu bölüm. Bilmiyorum. Bizi biraz yoracak bu bölüm. Şimdi Tomris Hatun'u da yine Juan Mulan gibi pakete koymuşlar. Yani hocam bu Juan Mulan değil. Hani bir tane deneyeceğim hocam. Tamam, açtık Tomris'i. İyi, güzel yaptık. Tamam. Diğer paket ne oluyor? Ne oldu şimdi? 134. Hocam bakın işinize. Tamam, Juan Mulan'a güzel dedik. Juan Mulan'a güzel şeye, Tomris'e güzel dedik de. Abartmayın. Hocam bu bir Juan Mulan değil. Kendinize gelin. Bu ne yapacak bu garibim? Şimdi bize sandık verdi. Sandığın içinde ne var? Bu. Ne oldu yani, ben bunun için para mı vereceğim? Hocam bu Mulan gibi artıyorsa bu fiyatlar buna değmez, bilginiz olsun bu konuda. Yine bu ebedi lütuf bölümündeki 134 liraya, yani hızlardan dolayı belki tabii duruma göre. Bu da tabii balina yatırımınıza göre çekilebilme ihtimali olabilir belki. Teknik puan çok bir şey değil de kafadan dolayı hadi yine. Buradaki 459 liralık zaten geldikçe aldığımız avantajlı bir paket. Şurada yükleme bonusunu ben tekrardan bak siz de öyle yaparsanız çok güzel olur. Çantada indirim kuponu çıktıkça oradan alırsanız mükemmel şekilde kazançlı olabilirsiniz. Yani bu kuponlar geldikçe buralara, çantayı açtıkça oradan yapabilirsiniz. Bak bunlar tükendi, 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 tükendi. Bu kaldı. Bunu alacağım kesin. Sarı gemler var. İhtiyacım var. Şu 15 saatlik 100 tane kesin almam lazım. Araştırma konusunda çok hocam hepsini almamız lazım ya. Hepsini almamız lazım. Evet hocam, dediğim gibi paketler çok güzel. Gerçekten indirim kuponlarıyla, özellikle indirim kuponu bile olmasa 50 tane kafayı biz o fiyatlara alamıyorduk hocam. Adam akıllı şuradaki hızları falan. Ama siz yine de indirim kodlarını, böyle indirim kodu diyorum, indirim kuponlarını çantadan çıkardıkça almaya çalışın. Bir kere de yüklenmeyin. Doğru parası harcamak çok hızlı ve çok kolay oluyor. Sizlere buradan tavsiyemdir. Öyle yaparsanız daha iyi olur. Kendinizi kaybetmeden indirim kuponlarıyla alımlarınızı yapın. Ben de öyle yapacağım. Bu bölümleri aldım. Gemleri asla kaçırmayacağım. Bak açık ve net söylüyorum. Gemleri asla kaçırmayacağım. Gemler çok önemli. Özellikle sarılar falan. Bunlar kesin. Evet, kuponsuz 9.000 yani 10.000 doğru parası. Fazla. İşte 1 artı 1'lerle beraber çok güzel avantajlar yaptık. Süper hocam bu yani. İnşallah şey olur. Yani o şekilde yaparız. Faydalı bir şekilde olur. Video izlediğiniz için teşekkür ederim hocam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım güzel paketler olur. Umarım harcamalarınıza değer. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.